Kocası tarafından katledildi Gülizar Ç. Çünkü adam bir resmi nikahlı karısı vardı. İkincisi imam nikahlı karısı Gülizar Ç'ydi. Bunların üstüne bir imam nikahlı daha getirmek istedi. Ve kadın artık yapamam dedi. Pes ediyorum. Evden gidiyorum. Ve o adam gitmelerine izin vermedi. Hem Gülizar Ç'yi hem de iki kızını, yetişkin iki kızını katletti. Alın bir ahlaksızlık söz konusu. Neden? Birisiyle evli, resmi nikah var. Ve gitmiş imam nikahlı bir başkasını getiriyor. Doymuyor, aç gözlü ve bir kadını daha evine getirmek istiyor. O da imam nikahlı. Adam sadece kadını bir üreme faktörü olarak görüyor. Bir eşya olarak, bir bardak olarak görüyor. O kadar. O kadar. İşte esas sorun bu. Belki de öğrenci evlerinden önce bu konuya eğilmek gerekiyor. Bu ahlaksızlıkların önüne geçilmek gerekiyor. Bu kadın hayatını kaybetti. İki kızı da hayatını kaybetti. Öldürüldüler. Türkiye'de bu sorunu yaşayan belki de on binlerce kadın var. Sesini çıkartamayan, çıt çıkartacağında öldürüleceğini bilen. Hadi bakalım bakanlık. Hadi bakalım başbakan. Bakın bu sorunu da belki halledebiliriz. En azından bu sorunun üstüne gitmeliyiz. Kadınların onuru ve gururu bakımından.